Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu arkadaşım hakkımda başkalarına ne anlatıyor? Şimdi iki destemiz var. İlk destede böyle bir pembe kuars kristali ve ikinci destede de böyle bir kaplan gözü taşı var. Ee, bir arkadaşınıza odaklanmanız önemli. Yani çok genel enerjiye bakamıyorum. Tek bir spesifik enerjiye bakacağız. Tek bir arkadaşınız, merak ettiğiniz bir arkadaşınız belki bu noktada yüzünü gözünüzün önüne getirmek, ismini söylemek sizin için önemli olabilir. Ondan sonrasında hemen bir taşa ya da hemen bir desteğe lila ya da kahverengi arasında odaklanıp seçin. Pembe kuvars ya da kaplan gözü arasında seçin. Hemen başlayalım bakalım. Arkadaşınız sizin hakkınızda neler anlatıyor? Şimdi ben hemen kaplan gözünü kenara alıyorum. Pembe kuvarsı seçenlerle başlayacağız bakalım. Kedi tarotu. Lila deste. Ölüm kartı. Değnek şövalyesi. Kupa altılısı ve kupa beşlisi. Hmm. Şimdi bu arkadaşınız özellikle de etrafı sizin hayatınızda yakın zamanda gerçekleşmiş bir sonlanmayı anlatıyor. Yani siz işten ayrıldıysanız, okulunuzu bitirdiyseniz ya da bıraktıysanız ya da böyle bir ilişkiniz sonlandıysa, evliliğiniz sonlandıysa o genel anlamda bu bitişi ya da sonlanmayı konuşuyor başkalarına. Ve bu bitiş ya da sonlanmanın aslında sizin hayrınıza olduğunu ama sizin çok çok üzüldüğünüzü, yani işte okulu bıraktığınıza ya da bitirdiğinize ya da işten ayrıldığınıza ya da ilişkinizin bitmesine çok çok üzüldüğünüzü, pişman olduğunuzu, çok çocuksu davrandığınızı ve e, hani yeni şeylere aslında açık olmanız gerektiğini, bu bitişin size hayrınıza olacağını anlatıyor etrafa. E, ama sanki siz çok şu anda ne yapacağınızı bilmeyen, hatta çok böyle enerjiniz de yüksek fakat e, şey bir durumdasınız. Yani burada e, meraklı, hani ne yapayım, ne yapayım, işte yeni bir şeyler bulayım. Kendinize hatta bir oyalanacak meşgale aradığınızı anlatıyor bu arkadaşınız. Bu bir evcil hayvan olabilir. İşte çocuklarınızla ilgilenmek ya da çocuk sahibi <laughs> olmakla ilgili planlar olabilir. Yeni bir ilişki hemen bulmak için ex partnere dönmeyi dahi düşünmek, hani kötü sonlanan bir ilişkiye dönmeyi dahi düşünmek olabilir. Hani sanki etrafa şöyle diyor, öyle bir boşluğa düştü ki ya da öyle bir pişmanlık ya da öyle bir üzüntü, nostalji, melankoli yaşıyor ki Sürekli bir şeyler aranıyor, aranır halde. Hatta çok fazla seyahat de ediyor olabilirsiniz. Sanki bunları da anlatıyor ya da yeni taşınmış olabilirsiniz bir yere. Hani hayatınızı komple kökten değiştirdiğinizi, bu yıkılma ya da bu sonlanma ile birlikte hayatınızı komple kabuk değişimi, şu anda bir değişim sürecinde olduğunuzu ve eski arkadaşlıklarınızı da aslında gözden geçirdiğinizi ve çoğu insanla konuşmadığınızı, görüşmediğinizi, hatta belki de kendisiyle de aranıza biraz mesafe koyduğunuzu anlatıyor. Yani siz burada bunun farkında mısınız, bilinçli mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama siz bu insanla birazcık böyle zıtlaşmış ya da son zamanlarda bir mesafe koymuş olabilirsiniz. Onda da diyor ki ben pişmanım aslında diyor bu arkadaşınız etrafa. Hani acaba benden özür mü bekliyor? Bir şey mi yapmam gerekiyor? Ya da neden bana soğuk davranıyor? Yani etrafı o da bunları soruyor açıkçası. Ama sizin hayatınızda önemli değişiklikler olduğunun farkında bu kişi. Etrafına da bunu anlatıyor. Hatta siz son zamanlarda gerçekten yerinizi değiştirmişsiniz. Yani bir seyahat ya da taşınma yapmış olabilirsiniz. O da bunu biliyor ve etrafa da bunu anlatıyor. Ve sizin çok fazla aslında hala yaşama hevesiniz olduğunu fakat çok negatif baktığınızı, çok verici bir dost ya da sevgili olmanıza rağmen kimi zaman kabalığa varan tutumlar sergilediğiniz için hani böyle, e, bilmeden bir tavır ya da davranış sergileyip her şeyi yıktığınızı, sonra da süt dökmüş kediye döndüğünüzü anlatıyor. Yani şu anda da bitmiş bir şeye üzülüyor olduğunuzu anlatıyor. Bu kendisiyle olan arkadaşlık da olabilir pek tabii ki. Ee, ya da sizin bir ilişkiniz, işiniz, eğitim durumunuz vesaire olabilir. Ama burada diyor ki hani ben, e, işte onu şöyle gözlemliyorum, üzülüyordur o da ya da çok üzülüyor o da. Ve burada eski günleri özlüyor. Yani sizin eski halinizi çok özlüyor olabilir. Sizi daha böyle çocukluktan tanıyan birisi ise özellikle bu genç yaşlar, işte eskiden ne güzel daha çok birlikteydik ya da onunla daha çok vakit geçirebiliyorduk. Özellikle de şimdi çocuklarınız varsa ya o çocuklarına çok zaman ayırıyor, işte bize vakti kalmıyor gibi konuşmalar yapıyor olabilir arkadaşınız. Sizinle geçmişe çok özlem duyuyor. Yani biz onunla birlikte ne gezerdik, ne takılırdık. Vicdanen rahat. Yani diyor ki herhalde o da vicdanen rahat diyor sizin için. Ama diyor, e, bazı pişman olduğu konular onun da var kendi hayatında. O yüzden çok acı çektiğini ya da çok hüzünlü olduğunu ya da mutlu olamadığını görüyorum ben diyor. Nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın. Hatta eski düzenine de dönmek istiyor diyor sizin için. Yani sizin geçmişte daha mutlu bir insan olduğunuzu, Şu anın enerjisinde daha pesimist, işte değer bilememe nedeniyle hayatındaki önemli şeyleri kaybetmiş, hatalarının farkına varan, kayıplar vermesine rağmen yeni çıkış yolları arayan bir insan olarak anlatıyor sizi. Ve sanki sizin için diyor ki hani daha fazla kayıp vermemek için yaşamını yeniden değerlendirdiği bir süreçte şu anda. Büyük bir bitiş, büyük bir kayıp yaşıyor diyor sizin için. Hatta sizin, e, böyle bir vefat durumu da olmuş olabilir. Bu da konuşuluyor olabilir. Yani belki ailenizden birisi, belki evinizden, hanenizden, belki bir evcil hayvan, hani vefat durumu vesaire varsa bunu da çevreye anlatıyor olabilir. Eee, sizin maddi olarak bir şeyler beklediğinizi düşünüyor. Para konularını çok konuşuyor. Eee, ve aslında bu kişi şeyden dolayı çok kararsız. Hani diyor ki ben ona eskiden çok güvenirdim de o sanırım artık bana eskisi kadar güvenmiyor diyor sizin için. Sizin çok duygusal davrandığınızı anlatıyor ve, e, sadakat konularında özellikle de ilişkilerde kararsız olduğunuzu ya da duygusal konularda, e, çok başarısız olduğunuzu ya da gitgeller yaşadığınızı anlatıyor etrafa. E, alkol probleminiz varsa bunu anlatıyor olabilir. Ve maddi olarak ya da, e, davalık konularınız varsa bunlarla ilgili gelişmeler beklediğinizi anlatıyor olabilir etrafına. Çok yalnız olduğunuzu söylüyor ama yalnız kalmaya da ihtiyacınız olduğunu, yani kendinizi bilerek yalnızlaştırdığınızı, belli ki yalnız kalmaya ihtiyacı var ki bu kadar hani etrafına ben de dahil insan istemiyor diyor ve bir şeyleri beklediğinizi düşünüyor. Etrafa da böyle anlatıyor. Ee, birbirimizden çok dersler aldık, birlikte çok yol yürüdük. Bence diyor bizim hani arkadaşlığımız henüz bitmedi. Daha gideceğimiz uzun bir yol var ve, e, aslında bu kişi sizi etrafa şey diye anlatıyor. Yani işaretler alıyor kendi hayatıyla ilgili ve bu işaretleri takip ederek ilerlemeye başladı diyor sizin için. Yani siz sanki daha artık farkındalıktasınız. Arkadaşınız da bunu fark etmiş ve anlatıyor. Sizi daha cesur, dayanıklı ve deneyimli görüyor eskiye göre. Yani daha güçlü, daha sınırları olan. Sizi daha zeki bulduğunu söylüyor ya da daha mantık çalıştırdığınızı düşünüyor artık. Aşırı dürüst, aşırı dobra konuşuyormuşsunuz. Yani çok cesur, lafını hiç sakınmıyor, artık pat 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 söylüyor diyor. Ve burada özellikle de yeni projelere başlamanızın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanızın tam zamanı olduğunu düşünüyor. Elinize geçecek çok bu-, büyük bolluk, bereket, refah ya da para konuları olacağını düşünüyor bu arkadaşınız.
Ee, özellikle de burada, e, hamilelik konuları varsa bundan da bahsediyor olabilir. Ee, çocuk konularınız, velayet konularınızı da etrafa anlatıyor, davalık konularınızı da anlatıyor olabilir. Geçmiş ilişkinizin yeniden canlanabileceğinden bahsediyor olabilir. Ve hayatınızda aslında değişiklikler ya da yenilikler yapmanızın daha hayırlı ol- olacağını düşünüyor bu kişi. Eski birine dönmektense. Eee, burada diyor ki özellikle de, e, sanki hani şöyle de bir durum var. Sizin aşk hayatınızı çok takip ediyor ve etrafa çok anlatıyor. Ama sizi çok ço-, bir çocukluk travmasından dolayı çok kısıtlı buluyor aşk hayatı ile ilgili. Ve, e, sanki şöyle bir şey söylüyor. Ben umuyorum ki o aşk hayatında daha mutluluğu bulsun. Yani sizin kendinizi bilerek yalnızlaştırdığınızı, insanları sadece telefon üzerinden uzaktan uzağa takip ettiğinizi ve çok insanı etrafınızda istemediğinizi, e, sizi sadece bayramdan bayrama ya da hani uzun zaman aralığında gördüğünü ya da işte insanlarla ancak o süreçlerde bir araya geldiğinizi, çok sık görüşmediğinizi kimseyle ve yalnız kalmayı tercih ettiğinizi, kendi kendinizi cam bir fanusa koymuş olduğunuzu ve kendinizi izole ettiğinizi düşündüğünü de söylüyor. Bir aşk ilişkisiyle birlikte ya da bir aşk ilişkisinin bitmesiyle birlikte bu hale geldiğinizi de anlatıyor olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçelim ikiye. Bakalım ikinci desteği seçenler, ikinci destemizi seçenler ne düşünüyor aklınızdaki kişi? Bunu kenara aldık. Kaplan gözü, Kılıç Prensi, Değnek Şövalyesi, Azize ve Değnek Sekizlisi. Ha, bir önceki destede burcu söylememiş olabilirim. Koç, Aslan, Yay ateş enerjisi vardı. Burada da yine Koç, Aslan, Yay, ona ek olarak Kova, Terazi, İkizler ve Balık enerjisi var bu destede. Şimdi e, bu arkadaşınız diyor ki çok e, sizinle çok sık görüştüğünü, yani bir önceki destenin aksine sizinle çok sık görüştüğünü, hatta sizin onun işinize fazla karıştığını anlatıyor maalesef. Yani siz onu sanki sürekli merak ediyorsunuz, arıyorsunuz, soruyorsunuz. O da sizi merak ediyor. Sürekli konuşuyorsunuz. Yani etrafa şöyle diyor: biz onunla sürekli irtibat halindeyiz. Git gel görüşüyoruz, aramızdan su sızmıyor. Ve sizinle ilgili bazı haberleri istemediğiniz birilerine taşıyor olabilir. Özellikle de burada Koç, Aslan, Yay, balık enerjisi taşıyan birilerine sizin sırlarınızı fazlaca aktarıyor olabilir. Bu kişiye dikkat edin.
Şimdi burada özellikle de çünkü aranızın bozuk olduğu bir insana gidip gidip diyor ki bak ben aranızdaki sorunu çözebilirim. Biz çok sık görüşüyoruz. En başta bu var. Yani beni aracı olarak kullanabilirsiniz. Ben işte, e, sizinle aranızdaki işte problemi çözebilirim. Çünkü ben çok sık görüşüyorum, iyi de anlaşıyorum, iyi geçiniyorum diyor buradaki arkadaşınız sizin için. Ee, burada sizinle ilgili anlattığı şeyler hani bir kere enerjisel anlamda çok eksik olduğunuz ve özellikle de bu insanlara gidip diyor ki bazı şeyleri size kasıtlı yapmış olabilir ama sizin de ona bazı hareketleriniz olmuştu. Ben aracı olayım, istiyorsanız gelin barıştırayım. Ee, aranızda yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir diye anlatıyor. Yalnız sizi çok fazla kıskanç ya da çok fazla takipçi bir insan olarak anlatıyor etrafa ve, e, çok güvenilir birisi olarak görmediğinden bahsediyor. Aşırı kibirli, bir de can sıkıcı buluyor olabilir. Yanlış insanlardan yönlendirmeler aldığınızı düşünüyor hatta. E, çok fazla geçmişe oranla hani bozulma yönüne gittiğinizi düşünüyor ve etrafa da böyle aksettiriyor. Yani işte mesela çok daha kapalı görüşe sahipseniz ve bu arkadaşınız kapalı görüşte bir insansa sizin için diyor ki ya işte bizim gibi değil artık, o bir açıldı tam açıldı. Ya da tam tersi belki. Hani şimdi şey de kötü görünmüş gibi oluyor ya, özellikle de bu kişi çok modernse ve sizin kapandığınızı düşünüyorsa o da tam kapandı. Yani hani böyle iğneleyici bir üslup, hitap kullanıyor olabilir. Sizin çok aşırı derecede kendinizi beğenmiş bir insan olduğunuzu, kendinize ve yeteneklerinize, görünümünüze aşırı bir şekilde güvendiğinizi ama hayatınızda duygusal anlamda dengesizlikler olduğunu, kendiniz için iyiyi kötüyü ayırt edemediğinizi anlatıyor. Birinin yönetimi ya da baskısı altında olduğunuzu ya da birinin kölesi haline geldiğinizi, onun sizin işlerinize karışmasına çok fazla izin verdiğinizi anlatıyor. Bu bir aile üyesi, başka bir arkadaş, bir partner olabilir. Gerçeklik ile bağınızın kopmaya başladığını anlatıyor. Yani bu kişi sizi birazcık uçuk kaçık buluyor olabilir. Ya da işte ya çok sık görüşüyoruz, iyidir, hoştur ama hiç bana benzemez ya da hiç normal davranmaz gibi bir şey söylüyor olabilir. Kendi kendinizi kandırdığınızı ya da sezgilerinize çok güvendiğinizi ama aslında sezgilerinizin doğru olmadığını da anlatıyor etrafa. Yani şöyle işte bugün yağmur yağacak dese yağmaz ama o sezgilerine çok güvenir ya da kendine çok güvenir. Ne dese olmaz ama kendine çok güvenir diyor.
Ee, aranızda geçmişte bu arkadaşla bir bozukluk olmuş olabilir ve şu anda bu bozukluğu aşmış olabilirsiniz. O olayı da çok anlatıyor. Yani biz çok hızlı bir şekilde toparladık. Tekrar arkadaşlığımız eski günlerine döndü. Biz çok iyiyiz şu anda. Her şey güzel. Hatta işte sizin aranız bozuksa gelin ben sizin aranızı toparlayayım. Ee, burada uzakta olduğunuzu da anlatıyor olabilir. Bura arkadaşla aranızda gerçekten uzaklık, mesafe olabilir ve diyor ki hani sık sık gider görüşürüz ya da her gün mesajlaşırız, haberleşiriz, araşırız birbirimizi. Ve burada özellikle de, e, sizi çok aslında sevdiğini de söylüyor ve sizinle çok sık görüşmesini de buna bağlıyor. Yani ben, e, onu merak ediyorum, iyi mi, nasıl? Ondan çok sık görüşüyorum diyor etrafına, hani sizin hakkınızda. Sizin çok inatçı ve hareketli bir birey olduğunuzu ama çok da hani böyle özellikle de pozitif, polyannacı pozitif bir bakış açısına, açısına sahip olduğunuzu ve hani ölüyü bile diriltebileceğinize inandığınızı söylüyor. Hiç olmayacak mevzularda bile işte olacak, olacak, bu gerçekleşecek diye tutturur ama genelde de gerçek olmaz gibi bir, bir şey anlatıyor etrafa sizin hakkınızda. Çok hareketlidir diyor. İletişim konularında özellikle çok gevezedir ya da çok konuşkandır diyor olabilir. İnadı çok pistir ya da çok ters. Aslında çok, e, duvarları olan bir insan ya da uzak mesafeli bir insan diyor olabilir sizin hakkınızda. Hani her ne kadar çok konuşuyor gibi görünseniz de burada hemen, e, dağ kartını atmış. Yani diyor ki ne kadar çok iletişimi iyi bir karakter olsa dahi inat ve zor bir insan. Ee, burada özellikle de yakın zamanda bir sağlık sorunu geçirdiyseniz ya da bir endişeleriniz varsa, panik atağınız varsa, psikolojik bir sorun geçirdiyseniz bunu çok anlatıyor etrafa. Hastalandıysanız, özellikle de evinizin, hanenizin içinde bildiği olaylar varsa bunları anlatıyor çok etrafa. Ve birisinin sizin sağlığınız hakkında endişelendiğini de söylüyor ya da kendisinin sizin sağlığınız hakkında endişelendiğini de söylüyor. Yani belki bu ruhsal sağlık olabilir, fiziksel sağlık olabilir. Ben onun sağlığı hakkında endişe ediyorum. Çok fazla kaygılı buluyorum ve aslında ben onu bu kadar düşünürken duygularıma da karşılık bulamıyorum. O beni bu kadar düşünmüyor olabilir diyor sizin için. Sizi aşırı derecede rahat ya da boş vermiş bulduğunu söylüyor. Daha çok eğlencenize ya da kendi keyfinize düştüğünüzü düşünüyor. Ve daha çok aşk hayatınıza odaklandığınızı, daha hani böyle yeni insanlar tanımak, şefkatli bağlantılar kurmak ya da evliliğiniz varsa, ilişkiniz varsa ona odaklandığınızı düşünüyor.
Ve kendinizle ilgili ne yapacağınızı daha seçemediğinizi söylüyor. Hani diyor ki o aslında ne olmak istediğine daha tam karar veremedi. Bu meslek olarak da olabilir, hayatta hani yolunda ne olmak istediğine dair kararsızlıklar olabilir, evlenip evlenmemek, nişanlanıp nişanlanmamak olabilir. Hani kesin bir karar vermedi diyor olabilir bu arkadaşınız her konuda sizin için. Ya da kararsız diyor olabilir. Geceleri çok, emm, hani sanki şöyle bir durum var. Geceleri o sizinle konuşmak, görüşmek istiyor ama siz konuşmayı kesiyor ve başkalarıyla konuşuyor olabilirsiniz. Sanki bunu anlatıyor. O geceleri bomboş oluyor ya da bomboş kalmak istiyor diyor. Ee, özellikle de sizin psişik güçleriniz olduğuna inandığınızı söylüyor etrafa karşı. Ve burada diyor ki aslında onun hayatında bitişler ve başlangıçlar var. Yeninin girmesine izin vermesi için eskiyi serbest bırakması lazım. Sizin eskide takıntılı olduğunuz bazı şeyler olduğunu anlatıyor. Burada, e, sizin çok mesafeli ve güçlü karakterli bir insan olduğunuzu, çok iyi yetiştirildiğinizi ve aşırı kapalı bir tarzda yetiştirildiğinizi ama son zamanlarda özellikle hayatınızı yaşamaya çok odaklandığınızı ve, e, özellikle de bilinç ya da ruhsal anlamda gelişime kendinizi verdiğinizi ama aşırı şımarık olduğunuzu, dikkat çekmekten hoşlandığınızı, bazen kaba tavırlar sergileyebildiğinizi ve bunu ileri götürüp aşırı tepkiler toplamaktan da hoşlandığınızı anlatıyor etrafa. Dikkat edin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.